Please read your new text.
Merhabalar.
Merhabalar. Yeni indik.
Evet, şu an yeni indik.
Şöyle.
Çok sıcak, nem var.
Batumi'ye hoş geldiniz.
Evet, asansör ve oda kartımızı aldık. Müzik açık. Kartlarımızı aldık. Evet, açılış. İlk giriş bakalım. Çok heyecanlıyım. Dedim yani, heyecandan ölüyorum. Nasıl bir şey? Nasıl bir şey?
34.
34. Bizim 30, 33, 35, 34. Bir dakika. Allah.
34.
34 diyor.
Ne manzarası var?
Bir manzara göremedim.
Aa, evet.
Bakacağız, sürpriz.
Bakacağız, sürpriz. Bakalım ne bekliyor bizi.
Oo. Wow, wow, wow.
Bakalım.
Evet.
Bakalım, hadi bakalım.
Balkon da büyük. Vay vay vay. Oh my God. What is this?
Wow.
Nasıl?
Nice.
Evet arkadaşlar, odamıza giriyoruz. Tabii öncelikle kapıyı kapatalım. Öncelikle görüyorsunuz odanın sol tarafına bir kapı var. Diğer tarafta ayna var. Beni görüyorsunuz. Burası dolap. Bayağı bölmeli bir dolap. Açalım bakalım ne var ne yok. Ütü var. Çok iyi. Yorganlar var. Çekmeceler de var. Ne var acaba? Ev sahibinin şeyleri var galiba. Neyse, önemli değil. Diğerinde boş. Böyle bir dolap. Sonra burası wow. Banyo burası, görüyorsunuz. Çok harika, çok temiz. Görüyorsunuz. Diğer tarafta su tank, sıcak su tank bu arada. Tuvalet katları var. Büyük bir ayna. Görüyorsunuz. Diğer tarafta böyle kalorifer gibi şey. Yani soğuk olunca onu açabilirsiniz. Sıvı sabun.
Böyle güzel bir banyo. Ne dersiniz? Yorum kısmında yazabilirsiniz. Temizlemek için kalorifer tekrardan görüyorsunuz. Böyle bir banyo. Sonra odanın diğer tarafına bakarım. Görüyorsunuz bir modern mutfak. Bezleri var. Çok güzel, çok harika bir mutfak. Bayıldım. Bakarım.
Evet, bakarım.
Musluğu koydu bir sabun.
Çamaşır makinesi var.
Onda da kaşık çatal koyma yeri görüyorsunuz.
Çok iyi. Sabun koymak için, hepimiz zaten şey yapmadığımız için sorun yok.
Bunda da tuz, baharat koymak için. Devam edelim. Böyle sus bir şey. Sonra mikrodalgası görüyorsunuz. Burada da kettle. Çok iyi bir <laughs> kettle görünüyor. Şık. Sonra bakıyorsunuz. Çatal kaşık ne ararsanız bıçaklar var içinde. Ondan sonra tencereleri. Yani bildiğin her şey var yani malzemeleri. Kalabalıksanız orada yemek yaparsınız. Bu da mini buzdolap Hyundai markası. Açalım bakalım. Tertemiz, bir şey yok. Bakalım o da buz kısmında. Gayet iyi yani. Böyle geçici bir süresi için. Dar bence. Bakalım devam edelim. Görüyorsunuz tabaklar var. Bunda da bardakları su. Bu arada hepsi markası Ikea. Bu mutfak malzemeleri. Bu da aspiratör, mutfak aspiratör. Burada da arkadaş baksanıza böyle çamaşır bulaşıkları oraya koyuyoruz kurutmak için. Öyle olunca hiçbir şey ortada kalmıyor. Ne güzel. Televizyon gördünüz. Masa. Böyle servisleri çok çok iyi bambudan yapılmış. Çok sevdim ben burayı. <laughs> Aşık oldum. Baksanıza yani ayrıntıları, vazoları falan çok iyi. Bu da odayı bu diğer taraftan görüyorsunuz. Eşyalarımızı sadece boş verin. Biz çok kalabalık <laughs> taşıyoruz. Böyle yatak. Baya rahat bir yatak. Havlular da var. Bakalım.
Çok iyi, her şey çok harika. Komodinleri var, yanında da ampulleri var. Yani çok çok iyi ya. Çok <laughs> açarım bakarım. Ondan sonra diğer tarafına böyle görünüyor. Çok iyi değil mi ya bu? Bence çok harika. Devam edelim, balkona bakalım. Balkon kapısını açıyoruz. Bakalım. İki tane sandalye, masa var. Ondan sonra çamaşırlık var. Görüyorsunuz. Bu arada burası 13. kat. Ve neredeyse tüm gökdelenleri görüyorsunuz. Deniz manzarası çok harika. Bugün hava açık. Yarın sanırım yağmurlu olacak. Maalesef ama neyse, tadını çıkaracağız biz zaten. Yeni geldik ve birazdan da denize gideceğiz. Böyle arkadaşlar, odamız bu şekilde. Kapatalım kapıyı. Klima da çalıştıralım.
Don't ever change for anybody. Don't ever trade your soul. Don't even listen to him. He don't know nothing at all. Try not to get too involved, but really it's breaking my heart. How you keep changing for him. Never forget who you are. You butterfly, you're a butterfly, butterfly, wings spread, just let it fly. Butterfly.
Hemen sana bir banana. Nadir olur böyle bir şey. Tattıralım. Hazır mısın? Şöyle. Güzel mi?
Çok iyi.
Karamele bakalım bir de. Bence denerken
Evet arkadaşlar.
dondurmamızı aldık.
Dondurma aldık. Bunun fiyatını da söyleyelim hemen. 3.90 lira.
Yani 39 lira hemen hemen, değil mi? Türk parasına eğer çevirmek isterseniz.
Tamam peki.
Şöyle manzarada.
Karameli ve banana muzlu.
Şöyle göstereyim. Bekle.
Şöyle.
Şöyle bir. İçine waffle şeyi koymuşlar bunu. Starbucks'ta da var bunun iki katlısı.
Aynen. Şöyle.
Müziğimiz de var. Manzaramız da var. Lezzet iyi mi?
Çok iyi. Çok harika.
Vallahi iyi fiyat ya.
Evet.
Sence?
Çok iyi bence de.
Afiyet olsun.
Teşekkür ederim.
Şöyle.
Aşkım doğum günü bugün. Besliyoruz.
Şunun tadına da bakmak ister doğum günü çocuğu. Bakalım.
Hepsini eksik kalmasın. Nasıl?
Bir de şunun tadına bakabilirim yani.
Her şey tadına bakacak ya.
Denemek lazım. Puan verelim.
Çok iyi.
Hı. Çok iyi.
Evet. O zaman devam.
Hı hı.
Olay ne biliyor musun?
Hı hı.
Yürüyeceğiz, terleyeceğiz, kendimizi susatacağız. Sonra buz gibi şuraya arkadaşlar.
Deniz görüyorsun.
Çöp. İskele yok ama olsun. Çöp yani. Buz gibi suya. Plan bu.
Bana kalırsa bitireceğim, onun için sen de
Yok yok ye.
yemen lazım. Onun yerine bakacağım.
O zaman bakalım beni ne kadar iyi tanıyorsun doğum gününde. Böyle sıcak havalarda benim en çok sevdiğim şey nedir?
Buz gibi bira.
Eh tamamdır.
<laughs> Bavaria.
Okey. Bir de Bavaria buradaki, evet harika bir bira. Bak buralar akşamlar işte canlı müzikli oluyor. Şurası neresi biliyor musun? Aşağısı Soho vardı ya geldiğimiz. Biz aslında yaklaştık evet.
Öyle mi? Ama devam etmemişiz.
Evet. Burası da... Aa, gelir misin lütfen?
Aynen.
Burada bir adet arkadaş.
Burası tabii ki de. Kolum açacağım.
Şöyle manzaraya karşı burada bir adet NUNU and Berke var değil mi?
Hı hı.
Rejim yapmış. <laughs>
Afiyet olsun.
Güzel.
Çok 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 iyi.
Bayağı iyi. Şöyle. Sizin şerefiniz arkadaşlar.
Afiyet olsun.
Oh. Vallahi içimi rahatlattı şöyle. Ama şu kalmış şurada. Bunu tabii ki de karıma. Ham yap bakalım. Yanlışlıkla parmağımı yapma. O zaman devam.
Burası beachmiş ya. Güzel. Okuyamıyoruz yazıları ama güzel.
İsmi de bu.
Görüyorsunuz deniz.
Devam edelim istiyorsan geri dönüp yüzelim. Ne diyorsun?
Tamam. Devam. Yürüyelim. Bunlar kiralık sanırım buradakileri. Başka bir şey eklemek istiyor musun?
Hayır, sadece çok güzel ya.
Bence bu taraftan da yürü. Ya da deniz gösterelim birazcık.
Şu binayı merak ettim. Deniz feneri gibi bir şey var ya.
Hı hı.
Burada gezilecek yerlerde o bak. Orayı biz görmedik. Ona bakalım be. Sonra Kolezyum'a bakıp yüzmeye gidelim, olur mu?
Tamam. Kolezyum zaten geçtik ya.
Yok hiç girmedik ama ne olduğunu içine bakmadık. Ne var yani?
Tamam. Bitti mi dondurma?
Sergime. Ha sen aklın burada, pardon. Bir şey söyleyeyim mi? Bak bunu yapacağın şey.
Evet ya.
İçeceksin. Smoothie gibi. Hazır mısın?
Hı hı.
Lütfen içer misin şunu be?
Çok iyi. Ben de içireceğim. Tamam, merak etme.
Evet arkadaşlar, yalan bitirdi.
Hmm. Hmm.
Bakayım şöyle. İşte bu ya.
Nasıl?
Güzel. Devam. Bunu şöyle bir oturmuştuk, sen hatırlıyor musun bir kere? Kahve biradan daha pahalıydı.
Ha evet, aynen.
Daha aşağı taraflarda.
Burada ne ki ya? Burada da restoran ama.
O zaman şimdilik devam diyoruz.
Hı hı.
Ara veriyoruz, olur mu?
Tamam.
Haydi bakalım. Şöyle gezmelere devam. Şuna bakalım bir neymiş.
You feel like, you feel like, you feel like, you feel like rain in the morning, giving me mixed emotions. And it's too much sometimes, mix the potion. Mix it up, girl, put it in motion. Are you riding or dying? There's no compromising. Make up your mind, we're running out of time.